Hüseyin abi, senin arabayı söktük şanzımanı. Şanzımanın alt tıpası yalama, diş açtıracağım şimdi. Baskı balata bitik. Tamamen perçime gelmiş. Geçmiş bile. Nasıl yürüyormuş araba anlamadım. Arabayı havaya kaldırınca amortisörün üst takozu koptu. Güm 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 ses geliyormuş. Şoför hiç mi rahatsız olmadı? Takozu nasıl yemiş bak. Amortisörün üst takozunu, bilyalarını da değiştiriyorum. Baskı balatayı da değiştiriyorum. Ve arabayı bitirince arayacağım. Arabanın dişine helegoyul çektik. Bu gördüğünüz boru değil arkadaşlar. Amortisörün üst takozunun somunu ye ye ye. Bunlardan dolayısı amortisör üst tepe bilyası, yenisi eskisi. Plate'in içindeki sarı burcu tamamen bitirmiş. Amortisör takozunun buralarını nasıl genişletmiş. Yeni bir somun. Vay be. Hiç mi ses duymadın Allah'ın sevgili kulu ya? Mübarek ya. Hiç mi ses duymadın ya? Güm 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 ses yapar ya. Ne güzel iniyor ya. Evet. Ters baskı dedikleri şey bu. Sıkıntılı. Yeni balata. Eskileri burada. En güzel insanlara. Ford Transit yan sanayi debriyajı kabul etmiyor. Zaten kullanıcıları hışma uğratıyor. Orijinali Fomoco, Look Fomoco, Ford Transit tamamen perçinleri çıkmış. Arabanın sahibi diyor ki yanık kokusu geliyor bu arabadan diyor. Yanıyor bir şeyler diyor.
Tabii ki yanar. Öyle bir yanmış ki debriyaj diskinin yüzeyi şu lokum gibi yer ne hale gelmiş ülkemin güzel insanları. Sert kalkış yapmak, tonajından fazla yük yüklemek araçların debriyajını bu şekilde yakar arkadaşlar. Bir de manuel vites araçlarda sol ayağınızı yolda giderken, seyir halindeyken debriyajın üzerinde bekletmeyin. Bekletmeniz de bu hale getiriyor. Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Ford Transit V184 2.2 motor söktüm arkadaşlar. Motorun silindir kapağını çıkardım. Şok oldum. Nasıl mı arkadaşlar? Şimdi silindir kapağını söktüm. Tabi 3. silindirin burada siboplarda ufaktan bir şeyler olmuş. Ama birinci silindir, ikinci silindir, üçüncü silindirde piston hiç yok arkadaşlar. Piston diye bir şey yok. 4'te var, 3'te yok, 2'de var, 1'de var arkadaşlar. Şimdi bu arabanın pistonu ya eridi, karterin içine indi arkadaşlar. Kapağı çıkardığımızda bir şey çıkmadı. Ülkemin güzel insanları. Bakalım karterde çıkacak mı? Arkadaşlar iX20 1.6 CRD'yi.
200 lira mı 1000 lira mı ne var orada?
Evet arkadaşlar, debriyajımız bitmiş. Çatalımız kırılmış şuradan. Ve içeriden de komple şuradan çatlamış. Şöyle göstereyim. Araba vitese geçmiyordu. Perçinlere gelmiş fakat en azından vitese geçmesi gerekiyordu. Çatalın yüzünden geçmedi. Ama arkadaşlar çatalı orijinal aldık. Direkt Hyundai'nin kendi orijinal malı. İçindeki kresi görüyor musunuz? Fabrika nasıl bir kres koymuş. Baskı balatayı da direkt orijinal aldık arkadaşlar. Şimdi yan sanayi, baskı balata ve çatal toplamında 4100 liraydı arkadaşlar. Ama orijinali 5200 liraya aldık. 1100 lira fark var. Orijinalini sorun, sonra yan sanayi taktırın. Turbonun bu hale gelmesinin sebebi motor yağı ve sınıfı zamanında değişmemesi. Yeni turbomuz lokum gibi. 2020 sonrası Fiat Fiorino'nun debriyajında bilyanın önüne gelen flanşı koymaya gerek yok. Çünkü baskının bacakları yüksek arkadaşlar. Nasıl bitmiş görüyor musunuz?
Araç kullanırken önünüzdeki mesafeleri iyi ayarlayın arkadaşlar. Neden mi? Turbo interkolu tamponun hemen alt kısmında. Bu tamponlar esnek arkadaşlar. Ufacık bir dokunuşta interkol patlamış arkadaşlar. Hem de çift taraflı. Şuraya da bir parça gelmiş, patlamış. Gaza bastığımız zaman fosur fosur ses geliyor. Turbo devre dışı kalıyor. Ve orijinal kelepçelerini kırdık. Yeni kelepçe takıyoruz. Araç kullanırken önünüzdeki aracın takip mesafesini ayarlayın. Çok fazla boşluk bırakmadan, Türkiye şartlarında onu gerektiriyor. Çünkü sıkışık trafikte önünde boşluk olduğu zaman arkadaki adam sabırsızlanıp sana langur lungur langur lungur selektör çakıyor. Mesafeyi ayarlayarak dikkatli bir şekilde TikTok izlemeden, Instagram izlemeden arkadaşlar. Renault Kangoo 2012 sonrası Kangoo araçlarda Renault direksiyon kutusu çok bozuluyor. Tamiri de çok randımanlı olmuyor. Direkt yenisini takıyorsunuz. 4500-5000 lira civarında. Askı rotları, viraj orta lastikleri de bu araçlarda çok zayıf. Şu gördüğünüz beşiği söküyoruz. Aşağı düşürüyoruz. Aradan her şeyi söküp malzemeleri değiştiriyoruz arkadaşlar. Direksiyoncuya gitse şuna 5-6 lira para alır. En azından yenisi aynı fiyat arkadaşlar. Ford Transit tamircileri böyle sehpayla Ford'un motorunu atıyoruz. Siz carıskal mı kullanıyorsunuz? Böyle çok rahat oluyor. Senin şanzımanı söktüm. Paramparça olmuş baskı balata. Orijinal luk takıyorum. Üzerinde de zaten luk çıktı.